Merhabalar sevgili anne ve babalar. Bugün size Chicco Oasys 2-3 otokoltuğunu anlatmak istiyorum. Koltuğumuz 3 yaşından 12 yaşa kadar kullanıma uygundur. 15-36 kilogram olarak geçer. Öncelikle Isofix bağlantısını göstermek istiyorum. Isofix kancalarını burada altta bulunan turuncu düğmeye basarak rahatlıkla uzatabilirsiniz. Yine Isofix'lerini bu şekilde takabilirsiniz. Koltuğumuzda bir kademe yatabilen bir yatış sistemi bulunmaktadır ki bu normalde 15-36'larda çok fazla bulunmayan bir özelliktir. Buradan ayarlayabilirsiniz. Yine bir artısı koltuğumuzun yan kısımlarını bakın bebeğe göre giydiği montuna göre falan genişletme yapabilirsiniz. Kafa kısmını buradan rahatlıkla uzatabilirsiniz ki bu da 12 yaşa kadar kullanabileceği için kademe kademe yükseltebilirsiniz. Isofix bağlantılarını taktıktan sonra yanda bulunan düğmelerden kilit kapağını açıp emniyet kemerini içe doğru yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde bebeğimizle beraber koltuğu rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Yine ayrıca bebeğimizin emniyet kemeri boynuna gelmesin diye bu şekilde bir adaptörü de içinde bulunmaktadır. Bunu da takabilirsiniz. Rahat, geniş bir kullanımı vardır. İçerisinde rahat kullanabileceği bardaklığı bulunmaktadır. Ürünümüz gayet kullanıma uygun ve güzel bir üründür. Daha detaylı bilgi için İlke Bebe web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.